Merhaba YouTube izleyicileri. Tıpta neler oluyor? Bak mutlaka izle bunu. Veya tıp yazacak olan kişiler, belki üniversite sınavına girecek, neler oluyor, neler bitiyor. Anneler babalar bunu mutlaka izleyin. Bakın 5 sene sonraya doktor varlığından bile şüphe edilecek bir dünya var. Yani Microsoft mu, diğer başka şirketler mi, bir sürü doktorlarını belki şu anda depolarda saklıyorlar. Ne demek istiyorum? Yani robotik bir teknoloji mi çıkacak? Yapay zeka ile beraber olan birileri mi olacak? Olacak bak, bunlar artık bunlar geliyor. Çünkü bir sene sonra bile yapay zekaya inanamayacağın bir durumda göreceksin. İnternetin insanlara yarattığı etkinin birse bu 100 katı olacak. Yani muazzam bir değişim var. Şu anda doktor olmak isteyen öğrencilere de söylüyorum. İyi düşün. Olursun, mutlaka iyi bölüm seç ama inovasyonun, geleceğe görüşün, vizyonun çok değişik olmalı. Artık eskisi gibi değil. Amfilerde oturacağım, işte patoloji, işte klinik bilimler, bir sürü şey öğreneceğim. Sonra da doktor olacağım, gerekirse cerrah olacağım, ameliyatlar yapacağım, insanlara yardım edeceğim, paramı da böyle kazanacağım. Bunlar değişebilir. Mutlaka iyi dinle. Senin yaşına uygun olarak uzman doktor olman, şimdi üniversite sınavında kazansan 12 yıl sonra uzman doktor olacaksın. Yani 5 seneyi göremiyoruz, 12 seneyi zaten göremiyor kimse. Eskiden bu böyle değildi. 20 yıllık teknoloji planları, 5 yıllık teknolojik planlar yapılıyordu. Şu anda yapay zeka nereye gidiyor asla bilemezsin. Bir iki yılın biraz planı yapılıyor ama 5 yılın değil. Yani sen 12 yıl sonraki uzmanlığını düşünsene nereye gidecek? Bazı uzmanlıklar kalkacak deniyor. Hatta onun şu anda Amerika'da ve başka ülkelerde bazı uzmanlıklarla yapay zekalarla yarışmaya başladı. Patoloji, dermatoloji, bunlar artık radyoloji, yapay zeka bu işlere girdi ve robotik ameliyatlar var. Hiç duydun mu bilmiyorum. Robotik ameliyatlar daha bir iki yıl önce, 3 yıl önce daha okyanus ötesinden robotla hasta başka bir yerdeyken, cerrah başka bir kıtadayken ameliyat yapıldı. Düşünsene bu teknoloji oldu bile. Yani 5 yıl sonrasında neler olacak tahmin edebiliyor musun? Kök hücre geldi. Konuyu değiştirdik. Kök hücre. Kök hücrede de muazzam şeyler oluyor. Yani gençlik aşısı deniyor biliyorsun buna. Türkçe meali. Ama kök hücrede de inanılmaz şeyler olacak. Bak farkında mısınız bilmiyorum ama 150 yıl önce nasıl işte antibiyotikler, aşılar, bir sürü şeyler bulundu, bir devrim oldu. Bu devrimin yarattığı etkinin 1000 katı kadar olacak deniyor. Acayip bir devrimden bahsediyorum. O yüzden öğrenciler, anneler, babalar mutlaka vizyonunuz çocuğunuz için düşünüyorsanız, çocuklar kendiniz için düşünüyorsanız ileriye mutlaka farklı planlarınız, her değiştirin demiyorum. Başka bir vizyondan bakın, başka bir objektiften bakın ve ona göre karar verin.